Sofralarımızdan herkese merhaba. Hazır her taraf domatesli olmaya başlamışken o güzel coşkuyla biz de çok lezzetli domatesli bir menü hazırlamak istedik. Bakalım 3 güzel tarifimiz nelermiş. Bugün güzel zeytinyağlı bir taze fasulye nasıl yapılır? Tüm püf noktalarıyla size bundan bahsedeceğim. Aslında yapması çok kolay olup herkesin yapış şeklinin farklı olduğu yemeklerimizden biri. Yaz menülerinin ise olmazsa olmazı bence. Haftanın her günü zeytinyağlı taze fasulye yesem bıkmayacaklardan biriyim. Taze fasulyenin yanına güzel bir domatesli pilav yapmak istedim. Şu hazır pembe Çanakkale domateslerden bulmuşken domatesli bir pilav taze fasulye yemeğinin yanına gerçekten çok yakışıyor. Onu da şöyle mis gibi bir pilavla taçlandıralım istedim. Bir de güzel kaşık salata yapacağız. Bu kaşık salata bol ekşili. Bunu vişneyle yapabilirsiniz. Eğer hala bulabiliyorsanız artık ayıklanmış narlar her mevsim satılıyor biliyorsunuz. Narlarla yapabilirsiniz ya da içine işte erik dilimleyebilirsiniz belki. Ekşili bir salata, şöyle kaşık kaşık da bir salata yapmak istedim. Bunun için ben taze fasulyeyi şu şekilde çalı fasulye olarak alıyorum. Çalı fasulye olabilir, Ayşe fasulye olabilir. Eğer daha az eni olan, daha tombul bir fasulye buluyorsanız bu fasulye genelde etli yemeklerde, etli, salçalı ve sulu sıcak yemek olarak servis edeceğiniz fasulye de çok daha lezzetli oluyor. Zeytinyağlı kullanacaksanız en uzun, en şu enine olan, ince olan fasulyelerden almanız gerekiyor. Bu çalı fasulye diye geçer biliyorsunuz. Diğeri Ayşe Kadın diye ya da Ayşe, Şeker Ayşe diye de satılabiliyor pazarlarda. Özellikle zeytinyağlı kullanabileceğiniz fasulye cinsi budur. Bunu istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ortadan ikiye bölüp ince ince dilimleyebilirsiniz. Tekrar boylamasını ikiye bölebilirsiniz ama ben zeytinyağlı taze fasulyenin bu haliyle kalmasını ve sıra sıra tencereye dizilmesini çok seviyorum. Bir başka yöntem de şu.
Soğanları ilk başta kavurabilirsiniz. Kavurduktan sonra fasulyeleri içine atar. Fasulyeleri de biraz kavurursunuz ki benim annem hala bu yöntemle yapıyor. O birazcık fasulyeleri sararttıktan sonra suyunu ilave ediyor. Ama ben bunların hiçbiriyle uğraşmıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir fasulye tarifim var ve bence yapılabilecek en kolay yemeklerden, en pratik tariflerden biri. Şimdi bunun için soğan kullanacağım. Bol soğan ve bol domates kullanmanız gerekiyor. O yüzden soğanları şöyle çok da ince ince ve küçük doğramayacağım. İri iri şekilde soğanları doğramakla başlıyorum. Fasulyeler büyük olduğu için soğanı da çok fazla inceltmenize gerek yok. Zaten iyice eriyecekler içinde. Piyazlık bile doğrayabilirsiniz. Şöyle gelişigüzel şekilde iri iri doğruyorum. Ben size burada yarım kilo taze fasulyeyle örnek olarak göstereceğim ama ortalama 1 kilo ile yapacaksanız en az 6-7 tane soğan koymanız gerekebilir. Ne kadar çok soğan olursa o kadar lezzetli oluyor gerçekten. O yüzden ben yarım kilo için büyük olduğu için 3 tane soğan kullandım ama küçük olsaydı 4-5 tane soğan yarım kilo fasulye için gerçekten anca o lezzeti verecek, anca o yakalamak istediğim tadı verecek. Şimdi tencereye alıyorum. Bu fasulye pişireceğim tencere, özellikle pilav tenceresi gibi bir tencere tercih ettim ki fasulyeler bütün halde olacağı için onları rahatlıkla dizebileyim. Tencerenin en altına soğanların yarısını koyuyorum. Şimdi hemen üzerine kenarlarını aldığım ve yıkadığım taze fasulyelerden koyuyorum. Şimdi arasına bolca domates koyacağım. Pembe domates olduğu için ve incecik kabukları var. O yüzden kabuklarıyla birlikte dilimliyorum ben. Yine domatesleri de küp küp doğrayacağım. Ve hemen fasulyenin üzerine domatesleri bırakıyorum. Şimdi 2 tane büyük domates ortalama yarım kilo geliyor. Fasulye kadar domates koymanız gerekir. Yani burada 1 kilo taze fasulye kullanıyorsanız en az 1 kilo soğan ve 1 kilo da domates koymalısınız. Diğer malzemeleri de fasulye kadar bol ve zengin kullanırsanız gerçekten çok lezzetli bir zeytinyağlı yemeğiniz olur. Zeytinyağı konusunda da biraz cömert davranmalısınız. Su yerine sebzelerin suyu ve zeytinyağı ile pişen zeytinyağlı yemekler gerçekten çok daha lezzetli oluyor.
Şimdi soğan, fasulye, domates. Hemen araya biraz tuz serpeceğim. Şurada sarımsaklarım vardı. 2 diş sarımsak doğrayacağım. Rendeleyebilirsiniz ama böyle iri iri diş şeklinde doğranması çok daha lezzetli oluyor. Şimdi tekrar soğan. Tekrar kalan taze fasulyeler. Şimdi ikinci domatesi de tekrar üzerine aynı şekilde bir öncekinde yaptığım gibi yine küp küp dilimleyeceğim. Tekrar fasulyenin üzerine doğradığım domatesleri bırakıyorum. 2 diş daha sarımsak. Şimdi tekrar tuz ve toz şeker ilave ediyorum. Ben zeytinyağları eğer domatesli ise gerçekten sarımsak olan her zeytinyağlıya şeker konması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden toz şekerini mutlaka ilave edin. Şimdi bolca da zeytinyağı dökeceğim. Bu sızma zeytinyağı, salatalarda kullandığımız zeytinyağı. Ben her zaman zeytinyağlı yemekleri sızma zeytinyağıyla pişiriyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Hiç su eklemiyorum gördüğünüz gibi. Önce bir taşım kaynayacak. Sonra altını kısıp en küçük göze, o pilav pişirdiğiniz en küçük gözler vardır evinizde. Onu da en kısık ateşte bütün domatesler suyunu bırakıp daha sonra komple o bütün su uçana kadar sadece domatesin püresi ve zeytinyağı kalana kadar pişireceğim. Fasulyeler dağılmamış olacak, yine diri diri kalacak ama bütün domatesin, sarımsağın, tuzun, şekerin lezzeti o zeytinyağının suyuna geçecek. Gerçekten enfes bir fasulye oluyor. Hiçbir şey yapmıyorum, hiç karıştırmıyorum. Bu şekilde hazırlayıp unutuyorum aslında pişene kadar.
En sonki neredeyse bir saat kadar en küçük gözle pişecek. En son istediğim aşamaya geldiğinde altını kapatıp dinlendirip servis edeceğim. Şimdi ortalığı toparlayıp artık pilavın ve salatanın yapımına geçelim. Şimdi güzel bir domatesli pilav pişireceğiz. Domatesli pilav pişirirken domatesinizi çok iyi bir şekilde pişirmeniz gerekiyor. Eğer domatesi tamamen özleşmeden pirincini koyarsanız ve birlikte kavurursanız o domatesin bütün suyu pirinci zaten şişirmeye başlıyor. Daha sonra da suyu dengeleyemediğiniz zaman çok lapa lapa bir pilav oluyor. Şimdi şöyle yine tane tane olsun ama mis gibi domates koksun. Bu pilav nasıl yapılır biraz bundan bahsedelim. İki tane büyük Çanakkale domatesi olabilir yine. Ben bunlar küçük diye toplamda işte iki büyük domatesmiş gibi hesaplayarak 2 su bardağı pirinç için 2 büyük domates düşünmeniz gerekiyor. Yani her bardak pirinci bir büyük domates şeklinde orantılayarak ölçülendirebilirsiniz. Şimdi domatesi öncelikle rendeliyorum. Rendelediğim domatesleri zeytinyağında pişireceğim. Zeytinyağında tamamen suyunu çekecek ama içine tereyağı koymadığım için de rengini kaybetmeyecek. Biliyorsunuz salçalı sos yaparken ya da domatesli bir şeyler pişirirken domatesin o kıpkırmızı renginin kalmasını istiyorsak mutlaka zeytinyağıyla pişirmemiz gerektiğini söylemiştim. Evet, pilav tereyağıyla çok lezzetli oluyor ama tereyağında pişirirsem domatesin hiçbir rengini pilava geçirememiş oluyorum. Çünkü tereyağı tamamen bütün sütünü bırakıyor, pespembe bir sos hazırlamış oluyorsunuz ve biraz daha da yapış yapış oluyor. Zeytinyağlı bir pilav olsun, şöyle tane tane dökülsün istiyorsak işte bu domatesleri öncelikle zeytinyağında güzelce kavurmamız gerekiyor. Şimdi zeytinyağıyla beraber domatesi pişirmeye başlıyorum. Domatesin tuzunu da atacağım bu aşamada. Zeytinyağı, tuz ve domates iyice kaynayana kadar ve tüm suyunu çekene kadar pişecekler. Domates artık suyunu çekmeye başladı. Hem lezzeti hem de suyu görüyorsunuz tamamen çekince böyle sadece taneleri kalmaya başlıyor. İşte bu haldeyken artık iyice yıkayıp bol suyla yıkadığım ve süzdüğüm pirinçleri ilave ediyorum. Pirincin tüm nişastası gitti.
Domatese zaten tuz eklemiştim. Suyunu çektiği zaman da tuz oranı oldukça yükselmeye başlıyor. O yüzden bu pilava da tıpkı zeytinyağlı fasulyeyi koyduğum gibi birazcık şeker koyacağım. Bu çok az ama yerken içinde şeker olduğunu hissetmeyeceksiniz ama domatesin tadını biraz daha baskınlaştırsın ve ortaya çıkarsın diye işte bu tuzlu soslara çok azıcık şeker ilave ederiz ki daha da lezzeti açığa çıkarsın. Şimdi biraz da domatesle pirinci kavuracağım. Çok da fazla normal kavurduğumuz gibi böyle çıtır çıtır bir pirinç olmuyor. Çünkü tamamen domatesin suyu çekse bile o hafif nemli kalıyor biliyorsunuz. Ama yine de biraz olsun burada kavrulsunlar. Domatesle pirinçler iyice birbirlerine karıştı. Biraz da birlikte kavruldular. Normalde 2 su bardağı pirince 2 su bardağı su koyuyoruz biliyorsunuz. Ama burada domatesin suyunu da hesaplamak zorundayız. Domatesin kendi suyunun vermiş olduğu hafif nemlilik her zaman kalacak. O yüzden 1,5 su bardağı su ilave edeceğim. Şöyle bir taşım birlikte kaynadıktan sonra artık altını kısıyorum. Şimdi fasulyemiz ve pilavımız pişiyor. Bu güzel iki yemeğin yanına şöyle mis gibi de bir salata yapacağız. Bu salata kaşık salata olacağı için sevdiğiniz tüm sebzeleri, tüm yeşillikleri içine doğrayabilirsiniz. Ben özellikle böyle bol biberli, bol naneli ve maydanozlu bir salata seviyorum. O yüzden şöyle köy biberleri buldum. Şöyle 3 burun köy biberi diye geçer biliyorsunuz. Bol biber doğrayacağım içine. Birazcık tatlılık katsın diye kapya biber vereceğiz bir tane. İki tane de yine Çanakkale domatesim var. Öncelikle bu domatesleri doğramayla başlıyorum. Şöyle bir tane de karıştırma kabı alalım. Önce bütün salatayı bu karıştırma kabının içinde harmanlayacağım. Kaşık salata olacağı için böyle küçük doğruyorum. Bunun çok daha küçüğü artık ezme salata oluyor. Biraz daha irisi de çoban salata oluyor. O yüzden aslında salatadaki malzemelerin doğranma şekliyle isim değiştirdiğini biliyorsunuzdur. İçeriği genelde hep aynı olur. İşte domates, salatalık, belki içine kırmızı soğan ilave edebilirsiniz.
Ya da taze soğan katabilirsiniz. Bu tamamen evdeki malzemeyle ya da o anki yemeğin yanına hangi şekilde salata yakıştıracağınızı düşünmenizle alakalı bir durum. Yoksa bütün salatalarımızın malzemesi aynı. Belki ufak değişiklikleri sosunda yakalayabilirsiniz. Ben bugün sosuna biraz nar ekşisi, birazcık da sumak ekleyeceğim. O yüzden bol ekşili bir salata olacak. Şimdi bütün sebzeleri doğradıktan sonra sosla karıştırıp en son narını ilave edeceğim. Şimdi tüm domatesi kabın içine alıyorum. Artık biberleri doğrayabiliriz. Köy biberlerini de şöyle ince ince kıyıyorum. Domateslerin içine ilave edeceğim. Bir tane de kapya biber koyalım. Kapya biber içindeki şeker oranıyla salataların içine hem su hem de şeker ilave etmişsiniz kadar lezzet katıyor. O yüzden kapya biberi çiğ olarak da yemeklerde de çok seviyorum. Siz de salatalarınızı mutlaka doğrayabilirsiniz. C vitamini açısından da oldukça zengin sebzelerimizden biri. Şimdi salatalıkları da, bunlar zaten Çengelköy salatalık, çok da küçük küçükler. Onları da şöyle minik minik doğrayacağım. Normalde çok büyük bir salatalıksa ve mevsimi değilse içindeki çekirdek oranı çok fazla oluyor biliyorsunuz. Ve ben ortadan ikiye ayırdıktan sonra şöyle bir çay kaşığı yardımıyla ortasındaki çekirdekli kısmı çıkartıyorum. Ama bunlar çok körpe salatalıklar. O yüzden hiç o çekirdekleriyle uğraşmayacağım. Zaten çıtır çıtır olduğu için bunları da şöyle minik minik küp küp şeklinde salataya ilave edeceğim.
Şimdi burada bol maydanozumuz var. Maydanozları da çok ince bir şekilde kıyacağım salatanın içine. Eğer maydanozları çok ince kıyamıyorsanız bir rondonun içinde birazdan hazırlayacağınız sosu, yani limon, işte biraz nar ekşisi, zeytinyağı, tuzla beraber çekersiniz. Onlar da incecik sosun içine karışmış oluyor. Hem sosa lezzet katıyor hem de çok ince kıymışsınız gibi salatanızın arasında kayboluyorlar. Bu şekilde kıymaktan çok da keyif almıyorsanız rondoyla da sosun içine katarak salatanıza lezzet verebilirsiniz. Bir yandan da pilavımıza bakmak istiyorum. Görüyorsunuz pilav suyunu çekti bile. Artık altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Biraz da domatesin kendi suyuyla beraber demlenecekler. Hiç lapa değil, tane tane ama domatesin bütün lezzetiyle böyle pişmiş nefis bir pilav oluyor. Taze fasulyemizde ben biraz hızlandırmaya çalıştım ama siz mümkün oldukça en kısık ateşte bunu 1 saatte pişirin. Görüyorsunuz bütün suyunu çekti. Sadece kenarlarda zeytinyağı var. İşte baktınız ki fasulyeniz çok yumuşadı. Fasulyenin altını da kapatalım. Ama hala içinde bir miktar suyu var. Hiç suyu kalmasın. Sadece domatesin ve zeytinyağı lezzeti kalsın istiyoruz ya. İşte o zaman son bir 15-20 dakikasında tencerenizin kapağını açın. Bütün su buharlaşana kadar biraz daha ağzı açık şekilde pişirin. Fasulyeniz daha fazla yumuşamaz ama bu şekilde içindeki bütün su buharı gitmiş olur. Şimdi artık naneleri de doğradıktan sonra salatanın sosunu yapıp hemen servis kabının içine alacağım. Naneleri bütün yaprak halinde de koyabilirsiniz. Ama madem kaşık salata, şöyle kaşıkla yediğimizde hiçbir şey büyük parçalar halinde kalsın istemiyorsak naneyi de kıyabiliriz. Nane kıydıktan sonra hemen kararmaya başlıyor. O yüzden salatanızı servis etmeden hemen önce nanesini kıyın. Şimdi salatanın sos kısmına geçeceğim. Şöyle bir tane limon. Nar ekşisi koyacağım ama limonun kattığı lezzet çok başka oluyor. Limon suyu da ilave ediyorum. Nar ekşisini de bu limonun üzerine ilave ediyorum. Tuz ve zeytinyağı katacağım.
Eğer acı seviyorsanız pul biber ilave edebilirsiniz. Ama ben birazcık da sumak ekşiliği istiyorum. Oldukça ekşi bir salata olacağını söylemiştim en başta. Şimdi bu güzel sosu çırparak salatamın üzerine ilave edeceğim. Salatalarınızın sosunu ayrı ayrı koymaktansa bu şekilde çırparak karıştırmanız her zaman her tarafına eşit miktarda tüm sostan geçeceği anlamına geliyor. Yani limonunu sıkıp üstüne tuzunu, üstüne zeytinyağını koymak yerine kesinlikle böyle karıştırarak hazırlarsanız salatanızın lezzeti çok daha farklı olur. Özellikle yazın bu salatanın içine şöyle birkaç parça buz ilave edebilirsiniz. O buzlar eridikçe daha da sulanacak salatanız. Hem de hep sürekli serin kalacak. Gerçekten en güzel öğünlerden biri bence. Sırf tek başına salata bile tüm yemeklere bedel. Şöyle bütün malzemeleri kasenin içine alıyorum. Burada ayıklanmış narlarım var. Narları şöyle tepeleme şekilde salatanın üstüne bırakıyorum. Biraz da zeytinyağı üzerine gezdireceğim. Pilav ve fasulyeyi de yanlarına sunup size veda edeceğim. Pilavı şöyle servis tabağının içine alalım. Domatesi çok güzel bir şekilde pişirip suyunu çektirdiğimiz için gerçekten salça kıvamında oldu. O yüzden yağ, zeytinyağına ne kadar güzel rengini bıraktığını böyle tencerenin dibinden de görebiliyoruz. O yüzden domatesinizin taze domates olması ve iyi bir şekilde pişiriyor olmanız çok önemli. Şimdi zeytinyağlı fasulyeyi de bir kabın içerisine alayım. Bence zeytinyağlı taze fasulye gerçekten tablo gibi bir yemek oluyor. Fasulyenin bu görüntüsünü, renklerini çok seviyorum. Umarım sizler de zeytinyağlı fasulyeyi yaz boyunca tüketiyorsunuzdur. Şöyle birleştirip dibinde sadece yağı kaldı görüyorsunuz. Şöyle tabağın içine alıyorum.
Biraz da üzerine yağından alacağım. Yazın en vazgeçilmez yemeklerinden biri. Birazcık soğusun. Yanına mis gibi pilavıyla beraber şölen yemeği kıvamında bir yemek oluyor. Bugün de bahar sofralarınızı biraz daha renklendirelim. Şöyle bol domatesli bir menü hazırlayalım istedik. Umuyorum bu güzel lezzetleri sizler de ne kadar kolay ve pratik olduklarını fark edip sofralarınızda yer veriyor olursunuz. Bir başka gün yine birbirinden farklı ve lezzetli tariflerle burada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.